Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı karşılamayan Amerikan yetkililerine tepkisini yaptığı açıklamalarla dile getiren Tanju Özcan, tepkisini belediye binasına astırdığı dev pankartla sürdürdü. Bolu Belediye binasına asılan pankartta, "Ey hadsiz A B D! Anlamıyoruz zannetme. A B D tarihte hiçbir zaman Türkiye Cumhuriyeti'nin dostu olmamıştır. Bu ülkede Alevi, Sünni gerginliğini çıkartan A B D yönetimleridir. Bu ülkede Kürt-Türk çatışmasını çıkartmak için P K K, Y P G terör örgütünü kuran ve hala silah veren A B D yönetimleridir. Bu ülkede on iki Eylül darbesini gerçekleştiren A B D yönetimiydi. Taşeron FETÖ terör örgütünü kuran ve on beş Temmuz hain darbe rejimini planlayan A B D yönetimidir. Türkiye'ye sığınma istilasını tasarlayan ve ülkemizi bu yola karışıklığa sürüklemeye çalışan A B D yönetimidir ifadelerine yer verildi. İtalyan diktatör Benito Mussolini'nin torunu, Roma belediye seçimlerini en çok oy alan aday oldu. Rachel Mussolini, ikinci dönemde de belediye meclis üyesi olarak hizmet edecek. Muhafazakar İtalya'nın Kardeşleri Partisi'nden Mussolini, anketlerde başı çekiyordu. Kesin olmayan resmi sonuçlara göre üç dört Ekim'de gerçekleşen seçimlerde Mussolini, sekiz bin iki yüzden fazla oy aldı. Mussolini diğer tüm adaylardan daha fazla oy aldı. Türkiye'yi kasıp kavuran orman yangınları sırasında, büyük tepki toplayan Türk Hava Kurumu'nun kayyum başkanı Cenap Aşçı'nın istifası otuz altı gündür kabul edilmiyor. Eski A K P'li Bakan Aşçı, ikinci kez yargıya başvurarak, çekilme talepli dilekçemi ivedilikle karara bağlayın talebinde bulundu.
Hükümetin, kırk adet F on altı almak için A B D'ye başvurduğu iddia ediliyor. F otuz beşlerin parası ödenmişti fakat Amerika Birleşik Devletleri uçakları teslim etmemişti. Parasını ödediği yeni uçağı alamayan A K P'nin eski nesil uçak sipariş vermesi Türkiye Cumhuriyeti için utançtır. iki bin yirmi Tokyo Paralimpik Oyunlarında bronz madalya kazanan milli yüzücü Sevilay Özgür, Dünya Şampiyonası'nda da derece hedefliyor. Spor hayatını sürdürebilmesi için kendisine verilen desteklere teşekkür eden milli sporcu, yarışmalar çok güzeldi, güzel bir derece elde ettim, Türkiye'ye bu gururu yaşattığım için çok mutluyum, ifadelerini kullandı. Türkiye'de bugünkü vaka ve ölüm sayıları şu şekilde. Vaka sayısı otuz bin dört yüz otuz sekiz, can kaybı ise iki yüz otuz altıdır.